Selam arkadaşlar, yeni bir videoda da karşınızdayım. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek verebilirsiniz. Arkadaşlar en son Shiba Coin'i ne zaman incelediğim videoya bakıyorum. En son arkadaşlar altı gün önce, yani ben bu videoyu atarken yedi gün olacak. yedi gün önce incelemişim dostlarım. Şimdi yeniden Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Bakalım o yedi gündür Shiba Coin ne duruma gelmiş, ne halde ve ne olacak, bunlara bakacağız dostlarım. E, dediğim gibi kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, bu arada videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Arkadaşlar bir de sizlere bir siteden tanıttım. En çok kazandıran madencilik sitesi adlı bir başlıkta Dogecoin madenciliği nasıl yapılır onu tanıttım arkadaşlar. Yani şu anda ben bu siteyi tanıttım ve gerçekten güzel kazanç, kazancı var arkadaşlar. Bu arada yatırım yapmadan da dahi e, siteden e, Dogecoin alıyorsunuz. Bunu da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, ama yatırım yaparsanız daha yüksek gelir elde edeceksiniz. Her neyse, şimdi videomuza devam edelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son zamanlarda e, borsada bir çöküş hakimiyeti vardı arkadaşlar, ama F E D kararından sonra borsa bir anlık e, yükselişe geçmişti. Hemen sayfamızı yeniledik. Bu arada Binance T R üzerinden bakıyorum arkadaşlar ben piyasaya. Şu anda e, Türk lirası bazında bakacağım Shiba Coin için. Tabii ki Türk lirası bazında bakarken şu etmeni de unutmayalım arkadaşlar. Doların e, U S D T bazında bakıyor, yani Türk bazında baktığımız için arkadaşlar doların da e, Türk lirası olan coinlere etkisi büyük. Onu da şimdiden söyleyelim. Her neyse, an itibariyle piyasaya bir ufak bir bakalım. Bitcoin kırk sekiz bin yüz yirmi dört seviyesinde arkadaşlar, elli bin seviyesini geçmesini hepimiz çok istiyoruz. Umarım elli bin seviyesinin üzerinde kalır. Yani elli bin seviyesini aşsın ve elli bin seviyesinin üzerinde durmasını çok ama çok istiyoruz arkadaşlar. İnşallah öyle de bir şey gerçekleşir. Şu anda an itibariyle Ethereum kırk dört bin dolar seviyesinde, yani kırk üç doları saymazsak dört bin dolarda. B N B Coin'de arkadaşlar beş yüz otuz yedi dolar seviyesinde. Geri kalan coinleri zaten Türk lirası bazına bakacağımız için şimdiden Shiba Coin'e bir göz gezdirmeye başlayalım dostlarım. İlk olarak Shiba Coin'in dört saatlik analizine bakalım arkadaşlar. Shiba Coin bakalım neler yapmış. Arkadaşlar Shiba Coin'in dört saatlik analizine bakacak olur isek en düşük fiyatı kırk dokuz. İlk olarak en düşük fiyatlarına bakalım. En düşük fiyatı arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk dokuz seviyesiymiş. En yüksek fiyatı elli üç seviyesi olmuş. Bugün içerisinde olduğu fiyat arkadaşlar. Yani bugün içerisinde olan fiyat. E, dört saatlik analizinde ise arkadaşlar kırk beş seviyesine kadar gerilemiş. Sonra yeniden, e, şu anda elli iki seviyesinde bulunduğu seviyeye gelmiş arkadaşlar. E, şu anda arkadaşlar Shiba Coin'in artmasının bir diğer etmeni de dediğim gibi dolar bazında, e, doların artması arkadaşlar. Dolar çünkü bu gün on altı T L'ye kadar gördü arkadaşlar. Hani inanılmaz tarihi rekorlar kırmaya devam ediyor dolar. O yüzden e, Türk lirası bazında baktığımız için Shiba Coin şu anda Türk lirası bazında elli iki seviyesinde seyreltiyor.
Ama her ne kadar doların artmasına da bağlı olarak artış sergilese bile arkadaşlar F E D kararı sonrasında, yani F E D kararı derken şöyle bir karar, Merkezi Amerikan Bankası'nın arkadaşlar, yani Merkez Bankası'nın kararı sonrasında gerçekten piyasada hızlıca para akışı oldu ve bir milyon dolardan fazla U S D T basıldı arkadaşlar. Piyasaya bir sürü para sürüldü. E, bu paraların sürülmesi Fed'in faiz kararından sonra gerçekleştiği için kripto paralar çöküşte olmasına rağmen, yani bayağı bir düşmesine rağmen dostlarım yeniden şahlandı diyebiliriz. En azından şu anda kripto paralar, e, iyi seviyelerde, hani ortalama seviyelerde, iyi seviye demeyelim de hani kötünün iyisi seviyesini diyelim dostlarım. Shiba Coin için de aynı şeyi tekrarlayabiliriz ama Shiba Coin Türk lirası bazında bakacak olursak normal seviyelerinde, yani hiçbir değer kaybetmemiş gibi gözüküyor şu anda. Ama, e, piyasa dediğim gibi durgunken gördüğünüz gibi kırk beş seviyesine kadar gelemişti. Yani eğer ki piyasa düşmüşken arkadaşlar alım yaptıysanız her türlü yüzde on, yüzde on beş arasında kar da bulunmaktasınızdır. Yani işte, e, yüz T L yatırdıysanız on beş Türk lirası kadar kazanmış bulunmaktasınız arkadaşlar. Onu da siz hesap edin artık. İşte yüzde on beş fazlasını, yüzde on fazlasını aldığınız coin'e göre değişir tabii ki de. Belki de yüzde yirmi, yüzde otuz yapan coin'ler de oldu arkadaşlar F E D kararı sonrasında. Gerçekten güzel karlar yapmışsınızdır. Umarım korkak davranmamışsınızdır bu F E D kararı sonucunda. Hani F E D kararından sonra da gerçekten Shiba Coin de kendi yolunu bulmaya devam etti. Şu anda gördüğümüz gibi elli iki seviyesinde. Bir de dostlarım Shiba Coin artık Robinhood borsasında listelendi haberleri vardı ve gerçekten de listelendi. Dostlarım size yanlış bilgi vermemek için Shiba Coin hakkında uzun zamandır video çekmediğim için listelendi mi diye bir ha-, e, Chrome'a yazı yazdım ancak listelenmedi sanırım. Şu anda Robinhood hakkında herhangi bir haber yok çünkü. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Shiba Coin yakıma girecek. Yani gerçekten öyle haber çıktı. yüzde altmış oranında bir yakım sergileyeceği söyleniyor. Ve Robinhood listelenmesi de arkadaşlar iki bin yirmi ikide geleceği söyleniyor. Hani tam tarihi bilmiyorum ama Robinhood listelenmesi gerçekten bizim için güzel olacak. Çünkü Amerikan borsası arkadaşlar, Amerika'da birçok insan Robinhood'dan al-sat yapıyor. O yüzden Shiba Coin Robinhood listelenmesi gerçekten bizim için çok önemli olacaktır. Robinhood listelenmesi neden önemli olduğunu da söyledim zaten. Amerika şu anda, e, bildiğiniz gibi dünyanın en ekonomik açıdan süper gücü, her şey açısından aslında sadece ekonomik değil, her şey açısından en başta gelen ülke Amerika olduğu için ve Robinhood da Amerikan borsası olduğu için Amerikan kullanıcılarını kendine çekecektir arkadaşlar ve, e, Shiba Coin'i merak eden Amerikan yatırımcıları da Shiba Coin alacaktır. Dolar bazında alacağı için Türk lirası bazında değerlenme ihtimali daha yüksek olacaktır. Dolar bazında da elbet değerlenecektir arkadaşlar. O yüzden Robinhood listelenmesi bizim için çok önemli olacak.
Ve Robinhood listelenmesinden sonra benim düşüncem, bakın kendi düşüncemi söylüyorum. Ben Shiba Coin'i bir adet sıfır atabileceğine inanıyorum. Tabii ki şu anda bunu Türk lirası bazında konuşuyoruz. Dolar bazında konuşursak bazen işler karışabiliyor arkadaşlar. Ama ben eminim ki Türk lirası bazında konuşursak, e, Shiba Coin'in bir adet sıfır atabileceğine inanıyorum dostlarım. Çünkü e, Robinhood listelenmesi gerçekten bizim için çok önemli olacak ve ilerleyen zamanlarda farklı borsa listelenmeleri gelecektir. Mesela geçenlerde Elon Musk Dogecoin hakkında yorumlar yaptı arkadaşlar. Yaklaşık Dogecoin yüzde otuz oranından fazla bir artış sergiledi. Dogecoin hakkında mesela e, manipüle etti. Hani Dogecoin'i e, manipülasyonla yükseltti arkadaşlar. E, tabii ki şu anda Shiba Coin yükselmesi için de e, hani güzel yükselmesi için de arkadaşlar bildiğiniz gibi altyapılı bir proje olmadığı için, hani altyapısal bir projesi yok. Bildiğiniz gibi şaka coin, yani meme coin, yani shit coin arkadaşlar. O yüzden manipüle olmadan yükselmesi pek de mümkün olmayan coinlerden bir tanesi. Ama şöyle de bir durum var tabii ki listelenmelerden sonra işte e, gelecek olumlu haberlerden sonra sadece Shiba Coin üzerinden olumlu haber gelmesi gerekmiyor. Borsa için olumlu haber gelse bile arkadaşlar Shiba Coin'i bir miktar yukarı taşıyacaktır. Ben buna inanıyorum. Hani e, hedefimiz iki bin yirmi iki yılında en az bir adet sıfır ve sonra e, ikinci adet sıfırda zorlamasını istiyoruz. Ama ben eminim ki iki bin yirmi iki yılında en az bir adet sıfır atacaktır ve ikinci sıfır için de zorlayacaktır. Hani bir T L olabilir mi? O düşüncesi var kafamızda. bir T L olabilir mi? İşte elli kuruş olabilir mi tarzında söylentiler var arkadaşlar. Yani inşallah olur diyelim ama şu anlık e, bir T L gibi rakamlar biraz zor gözüküyor. Dediğim gibi piyasanın, yani Shiba Coin'in en azından, hani Shiba Coin hakkında konuşalım. Metaverse projeleri gerçekten altyapılı projeler. Onlar hani ileride çok değerlenecek fakat Shiba Coin şu anda şöyle bir durumu var. Shitcoin, meme token, herhangi bir altyapısal çalışması yok. Shiba Swap gibi şeyleri var ama onlar da nereye kadar etki eder bilmiyorum. Hani şöyle bir söylenti var arkadaşlar, yaklaşık beş yıl sonrasında e, işte Shiba Coin olsun, Dogecoin olsun, o, o tarz kö-, coinler çok fazla tutulmayacak ve piyasadan delist olunacak tarzında haberler var. Hani bunu net bir şekilde söyleyemiyorum ama, e, bu haberler çünkü altyapısal coinler olmadığı için arkadaşlar bu haberlerin de doğruluk payı var. O yüzden birazcık dikkatli olmalıyız. Hani beş yıl içerisinde Shiba Coin'i değerlendirdik, değerlendirdik, değerlendiremedik. Delist olma ihtimali, e, iddiaları söz konusunda. Her neyse dostlarım, farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.